Fatih Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni çıkan Squad Buster oynayacağız. Ama arkadaşlar ben çok özel bir şekilde e, Squad Buster'ı çok önceden, böyle iki ay önceden falan indirdim. Arkadaşlar bayağı kastım. Çok güzel. Beğendim arkadaşlar. Bakın karakterler. Böyle güzel karakterler var arkadaşlar. Hemen iki üç tur maç yapacağız ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet, hemen tura başlayalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun bu arada. Yani bugün çıktı sanırsam, iki üç gün önce çıkması lazım. Ee, ya bu video arkadaşlar bu arada pazartesi günü çekiliyor. Evet arkadaşlar. Evet, hadi bakalım başlayalım. Boya boy güzel. Evet arkadaşlar, oyun acayip güzel. Evet, öl, tamam, artık benim canavarımsın. Sen de öl. Bayağı gereksiz zaten bu. Bak ölmek istemiyorum. Hemen şu şunları alayım da kaçayım arkadaşlar. Shelly yanıma. Hmm, beş, Ha yukarı sandık kupa yazıyormuş. Ben yazıyor doğru. Bana sanki. Arkadaşlar bayağı güzel karakterler var bu arada. Bayağı bayağı. Aha. Gel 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 gel, bak bak bak, ben bunu öldürürüm bu arada. Ben bunu öldürürüm. Ha, kaçmasa var ya, bak kaçıyor şu an. Kaçmasa öldürürüm. Hoppa, bu da benim. Oh. Yam yam yam. Cadı. Cadı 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 cadı. Öl hadi. Tamam sen öldün. Sen de öl. Tamam sen de öldün ve sen de öl. Ben bir iyileştirme basayım. Karakterlerim biraz iyileşsin. Evet. Oh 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 oh. Sen gittin tamam. Yepyeni normal. Kim acaba? Hadi öl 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 öl. Kaç kaç kaç. Ölüyordum az daha. Kayıcı diye bir şey var arkadaşlar. Yani bazı şey var ya. Ya hayır bak öldürecek de beni. Şerefsiz. Ölün bakayım siz. Sen de öl. Oh. Hepiniz benim olun. A- anam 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 ölüyorum ölüyorum.
Şu benim. V R falan filan. Ha, Kaiju ne yapıyorsun? Öl lan, öl öldürürüm belki. Aman hayır hayır hayır, öldüremem öldüremem öldüremem. O kaç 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 kaç. Arkadaşlar umarım ölmem. Dayanamam. Hayır ya, okçu kraliçesini alacaktım. Aha bomba. Çok güzel. Öl hadi hadi Kaiju öldür ya. Ama canım da çok az. O kaç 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 kaç. Hemen hemen. Hadi bu da siz de benimsiniz. Oh. Oh yarasın yarasın. Ha Kaiju. Ama canım çok azaldı ve çok az karakterim kaldı. Hop son aşama için geldim. Selamun aleyküm. Oh. Nyam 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 nyam. Bombayı fırlattım ortaya artık kime gelirse. Nyam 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 nyam. Oh yanında da bir sürü ordum var arkadaşlar. Göm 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 göm. Hayır öleceğim, vallahi öleceğim, vallahi öleceğim, billahi öleceğim, vallahi öleceğim, vallahi öleceğim. Hayır. Sakın, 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 sakın. Okçu kraliçe. Hadi yirmi beş saniye kaldı. Dayanabilirim ya. Cadı. Bomba bıraktım ortaya. Hemen şuradan bir füzyon daha. Şöyle. Hadi. Ve birinciyim. İşte bu. İşte bu. Yaşasın. Birinciyim arkadaşlar. Ee, ilk beş serisi. Falan filan. Baya güzel geldi arkadaşlar. O bonusu fazla. Süper büyük sıradan hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Sıradandan hiçbir şey çıkmıyor. Çıkarsa belki Ender'den ama onun dışında çoğu zaman e, destansıdan çıkıyor arkadaşlar. Evet hemen. Lan çık. Ha, çıkmıyor. Evet. İyi ya, güzel oldu. Arkadaşlar. Evet, evet. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar ben şu plaza dükkanından bakın heykellere gir. Şu Spike bunu almak istiyorum. Aha alabiliyorum. Vallahi aldım. Vallahi aldım arkadaşlar. Oo. Altınım bitti ama Spike canlısına değer. Değer. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar acaba farklı oyun mu oynasak ya da boş ver ya. Ne alaka, biz Squad Buster için. Aha, mod bilgileri. Arkadaşlar ilk defa geliyor bu bana. Aa. Arkadaşlar bitmiş. Sandık şey bitmiş arkadaşlar. Mecbur oynayamayacağız. Başka oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a giriyorum ama Magic Brawl Stars. Arkadaşlar burada kutular var. Evet. Bakın hatta kanıtı. Arkadaşlar karakterlerimi de göstereyim size. Arkadaşlar bu eşin kaldırılma olayı falan ne? Ben onu anlamadım da. Yani arkadaşlar bu aslında eski Brawl Stars. Evet arkadaşlar tüm hepsini kasıyorum. Baya baya kasıyorum hepsini arkadaşlar. Nita. Nasıl ses ya? Ay ay. Ya, evet arkadaşlar şimdi tamam eşle. Hayda çok güzel ya, çift hesaplaşma. Ama bir dakika arkadaşlar, knockout haritasının üstündeki R T değil mi? Burada da elli dört karakter var yani. Arkadaşlar bu arada bunu indirirseniz böyle bir kulübümüz var. Arkadaşlar şu Promen Fatih, bu, bu ve bu benim hesabım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın aga be arkadaşlar çok üzüyor. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar bu tura. Burada tekrardan söylüyorum. Tekrardan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar baksanıza birazcık eski. Evet arkadaşlar ben bu arada hayatımda hiç eş oynamadım. Daha bir tek bir tek burada oynuyorum. Baksanıza arkadaşlar bu haritalar da kaldırıldı. Aa. Ya oğlum çok güçlü ama ya. Üç kere üst üste şey attı ya. Söyleden adına süper özelliği attı. Arkadaşlar burada videoyu durdurduğumda farklı zamana geçtim. Evet yine ölüyorum, çıldıracağım.
Abi öldüremedim. Hayır hayır ölmek istemiyorum. Hayır hayır sakın. Sakın bak yine ölmek istemiyorum. Ya çıldıracağım arkadaşlar. Öldüm, öldük ki, kaybettik ki. O hayatla kaybetmedik. Şaşırdım. Şaşırtıcı. Hadi. Ya bak. Lan Rosa yardım et. Öldürecek bu beni. Vallahi bir şey değil mi, öleceğim arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
Yani eş bir ve seride çok güçsüz. Anca uzaktan dip dibe gelince arkadaşlar çok kötü. Yes. Birinci oldum. Tekrar oyna. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna. Çıldırmak üzereyim. Bende hesaplaşma var. Aa, savaş kutusu. Hadi karakter. Aa, karakter çıktı. <laughs> Arkadaşlar bununla oynanmaz ya. Ben şeyle alacağım arkadaşlar. Başla, başla, başla. Hadi bakalım. Let's go. Bak. Çıldıracağım ya. Bak hayır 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 hayır. Bak. Ama istemiyorum ya. Hadi bu, bu alırsın onu, aferin. Ya bak hayır sakın. Ya hayır. Hadi öl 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 öl. Aferin. Aa. Ya bak. Ya vallahi yine öldüm.
Ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.